Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden çarşamba. Efe ilk defa bugün Gülayca okula başladı. Çok da memnun başladı. İnşallah devamı da gelir. Efe'nin sınıfında iki tane öğretmeni var. Sadece üç tane çocuğa bakıyorlar. Biri gelmiyormuş, iki çocuğa bakıyorlar. Leyla'yı da dışta yazdırmaya getirdik ama işi olmamış. Öğlenden sonra tekrar deneyecek. Leyla'nın arkadaşı burada pastane işletiyormuş. Bu pastane çok güzel. Çok memnun olursunuz. Adı neydi pastanenizin?
Herkes bekliyorum.
Çok çok taze. Memnun kaldık. Siz de memnun kalırsınız. Memnuniyetin adresi Palmiye Pastanesi'ymiş arkadaşlar. Biz çayını içtik. Ondan sonra poğaçasını yedik. Şimdi eve birazcık bekle dediler yani. Onun için eve gitmedim. Gulaş da bekliyor. Yarım saate kadar eve geçecek. Normalde 2.30'a kadar Efe okulda kalacak. O zaman videomuzun devamında görüşelim. Evet arkadaşlar, iki Leylalar iş başında.
Biz iş başında. Ben ne işime veriyorum, ne işim yapıyorum. İyi bakalım ne işim var mı kıyım.
Annemin evine kalorifer sistemi döşüyorlar.
Annem ona giriştik seyirciler.
Annem yemek hazırlıyormuş. Ona yardıma geldik.
Şey koya şey hora getirmeye götürmeye yoruyor mu? Havam içsin diye. Leylişim hava. Hangisi derse.
İkisi birden yapar.
He?
Niye böyle yumuşak?
Kalan olgunlaşmış orada dura dura. Da şey etmiş bari, hurlarına şey diyemiş hep.
Biz bugün Efe'mizi iyice naz okuluna yerleştirdik maşallah. Bugün ayağımızın altında <laughs> dolanıyor. Dün akşama da dolandı annemin hayatında.
Bir tele kopuyor, bir peciye kopuyor, bir kapıya kopuyor. Bir bebek arabasına kopuyor. Her şeyi bir dolandı tüneye.
Esra, İlkay teyzesi biraz ilahi okudu, biraz oynadı.
Onu oyladı.
Bacım diyor bu çocuk bende olsa ben herhalde ipi zayıflarım diyor.
O da inne vurundu.
Gerçek- He, konuştuk.
Biline inne vurundu.
Konuştuk.
Allah'ım.
Düğüne kadar biraz yumuşarsın bacı iyi değilim diyordu. Rabbim herkese iyilik sağlık versin inşallah.
Çok dolandım diyor. Aşamadan dolanıyorum. Ondan değil ki 12 kıstırıyor.
12 sıkıştırıyor artık.
Ben ezel ki benim şey durumlardan onu.
Sen de öyleydin ya.
Ee, Ağlardı.
Yürüyemeyecek hale gelirdin.
Yine olacak diye bilirdim. Hemen de bilirdim. Adı batasıcağı.
Derman'da boyun fıtığı var, annemde boyun fıtığı var, bil fıtığı var. İlk ayda da var. Herhalde bir Hasan'dan bende mi yok?
İnşallah olmaz.
Bende de vardı da bir ara sinir sıkışması sırtımda. Herhalde ben ağır iş görmediğimden yarın buraya şişsem gayrı bende de olur ki. Bir de ben epeyine taşıyorum ya bazen benim de bacağım uyuşma yapıyor. Şeyde, kalçamdan ağrı.
Var.
Kalçamdan ağrı yolda yürürken bile uyuşma yapıyor.
Olmazsa
He. Ama şimdi rahatlığı şişine.
İyi.
İyi çok şükür.
Şimdi Efe okulda arkadaşlar. Normalde saat 2.30'da gideceğim. Efe'mi alıp geleceğim.
O zaman yemeğimizi de yenir. Bir de çay koyarlar kızlarım içerler.
Ondan sonra gidelim çocuğumuzu alırız.
Hava bunlar bitirince evlerimizi bir dolanalım kızım. Ne mi? Yalnız edemem ben. Silemem yani. Camları silmeyi bilebilsem. O tasa içerimde.
Hayır Rukiye'nin geldi.
Eyvallah.
<laughs> Annem diyordu Rukiye gelmeyecek yere gitti diyordu. Artık Allah'ın izniyle buradayız.
İnşallah.
Rahmemizin düğünü olunca da ekmeklerimizi yapacak. Annemle beraber arka arkaya.
Ben de Rahman düğünü olanlardan etmezdik dedim. Onu olduktan gibi serbest cazı dedim.
Önce annemikini yapacağız. Sonra bana yapacak. Benim kaymaya yerim yok diye ben annemi buraya kayacağım ekmeğimi arkadaşlar. Annem bana sulayacak. 2 güne bir, 3 güne bir sular.
Mesela ben iki kayım kayıyordum. Şimdi bir kayım kayacağım. Ecik fazla olursa şey derik. Bir yere koruk. Seninkini oraya kayarık.
İşte anne evler hep boş işte gümüş gibi. Burada birine, buranın birine kayarım. Boş işte. Niye ıslalanayım oraya kayarım tertemiz. Kapısı açık, pecesi açık. Ben buraya kayarım.
Pecesini de açalım. O da açık dursun. Oraya kay.
Şu masanın üstüne kayıverir korum.
Ee,
Benim evlerim yatak odası olduğundan birinde kızlar yatıyor zaten. Biri de salon. Ondan sonra bir de benim yatak odam var. Boş oda yok. O küçük odalarda aşağıda boş evlerde de sırçam olduğu için insan içine sinmez.
Orası
Ora olmaz. Dün annemin de biz kızlarla beraber ilk ay bacımla kızlarla biberini de biz doğradık. Görüyorsunuz maşallah annem toz biber yapacak yine. Allah daha çok versin. Zahmet çektiler, emek verdiler. Gerçekten de bayağı da var.
Çok olmuş maşallah.
Bayağı doğramışsın he? Biz geldiğimizde yine de bayağı doğramışmışsınız da siz.
İki şey doğradık.
Ama iki bardak yeniydi. Kalan da biz doğradık. Bayağı da vardı. Bitirdik. Anne burada girdiğin ne zaman doğradın yaz maşallah. Annemin daha kızarıyor. Şu girdiğini ne zaman yaptın ya?
Sabahına.
Maşallah maşallah. Annem aklına bir şey koydum arkadaşlar. Onu illaki yapacak. Anında. Benim soğanda da bayağı çürük varmış Leyloş. Dünkü aldığım soğanda bayağı çürük varmış. Balkona döktüm temizleyeyim diye. Olursa olsun aman. Daha da kızaranlar da bayağı var içinde. Arkadaşlar okul işlerimizi hallettik. Biraz alışverişimizi yaptık. Şimdi de dalda elmaları görüyorsunuz. Bunları toplayacak Derman bacımla kah yapacak. Bu da ikiz olmuş. Görüyorsunuz iki tane kafası var.
Ondan sonracığıma biraz burada var. Biraz da orada sarı elma var. Dökülmeye başlamış. Bayağı dökülmüş. Baksana ben giderken derman tembih ettim ama toplamamış. Şöyle biberlerim kızarmış. Burada 2, 4, 5 tane bal kabağım var. Onlar da olmuş. Biberlerim de bayağı kızarmış arkadaşlar. Ben bunları salça çektireceğim. Biraz daha kızarsın. Benim toz biberim şeyim var. Şöyle. Bir bunlar da büyümüş. Ben giderken bunları topladım ama tekrardan büyümüş. Domateslerimi de görüyorsunuz. Bugün annemin işi vardı, toplamadık. Yarın toplayacak. Sağlamlarından hem anneme hem de bana domates turşusu yapacak. Bugün işler vardı, toplamadık. Bugün bayağı bir işler vardı. Kalorifer döşettiler. Görüyorsunuz benim domatesleri iyi, sağlam. Bayağı da var. Orada da kızarmış, burada da kızarmış. Şöyle. Her yer domates. Şöyle elma burada fazla kalmamış. Burada dökülmüş. Gördüğünüz gibi. Şu elmadan var, sarı elmadan. Orada çok dökülmüş. Ondan sonra bu sene elma dallarımızda fazla elma yok. Elmalar bayağı kurumaya başladı ama ben vitamin yaptım. O da bayağı kurtardı. Şöyle görüyorsunuz her yer kırmızı domates. Yani toplayacağım. Bunları güzelce değerlendireceğim. Biraz doğrayıp dolaba koyacağım. Acı biberlerden doğrayacağım melemenlik gibi. Poşetleyip dolabıma atacağım. Nasip olursa. Şöyle görüyorsunuz salçalarım o kadar güzel kızarmış ki. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Burada da var. Acı biberlerim var. Her şeyim var. Burada da pırasam var. Ondan sonra şurada da acı biberlerimiz var. Ondan sonra patlıcandan da tekrardan büyümeye başlamış. Biberlerimin şişliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Kızardı mı bunlar hep salçalı yaptıracağım. Etli etli. Bayağı biberim var. O zaman videomuzun devamında elmamızı toplayalım. Görüşelim. Bunlar şöyle çamaşırlarımızı da serdik. Ondan sonracığıma artık kış geldiğine göre kışlık soğanımızı da aldık. Yavaş yavaş hazırlıklar yapılacak. Ben bunu döktüm şöyle çürüklerine vardığı içinde biraz kurusun. Orası seçeceğim. Kasa vardı. Kasanın içine koyacağım. Kışın inşallah Rabbim ağız tadıyla kullandırır.
Ondan sonracığıma inşallah çarşamba ya da yok ya cumartesi ya da pazar günü ustalar gelecek. Kaleferimizi döşettirecek. Ondan sonra artık kalefer kullanacak. Soba kurmamıza gerek kalmayacak. Ne istiyor? O armut sert oğlum. Efe'mi de görüyorsunuz minik kuşumu. Oğluna gitti geldi. Morali gayet de güzel yerinde. Öğretmenler çok sevmiş bugün Efe'mi. Şöyle bayrağı da bayılır. Bu üçüncü bayrağımız eskiyor güneşte ama Efe seviyor diye alıyor tekrardan takıyor. Efe bugün öğretmenleri şaşırttırmış vallahi, o kadar çok mutluymuş ki. Biz de yani böyle beklemiyorduk bu çocuğu ama bize fazlasını yaptı dediler. O su yenmez oğlum, o acı acı. Okulu sevdin mi? Ezanı şerifimizi de dinledin mi? Ezan sesini duyunca bugün hemen Efe'nin yan tarafında cami var. Efe ezan sesini duyunca o kadar heyecanlanmış ki öğretmenler korkmuş. Ya hiç görmedikleri için dediydim ben halbuki ona heyecanlanınca ellerini hareket yaptırıyor diye. Ağlayacak belledik diyor. Sonra bir de baktık diyor Efe gülmeye başladı. Oynama. Yenmez oğlum o acı acı. Gel. Bu tarafa gel. İşte bu yarın da domateslerimi toplayayım. Orada elmamı topladım. Kah yapacak bacımına. Ama havam uyumuş. Onun uyanmasını bekliyorum. Biraz kendine gelsin. O da yoruldu. Bugün bizi getir götür getir götür. Üzüm yok bak Efe kurumuş. Dalda hiçbir tane bile yok. Hadi otur. Efe Paşa'mın en sevdiği yer balkonumuza yerleşti değil mi oğlum? Otur tamam getireceğim. Tamam getireceğim. Ne istiyor? Üzüm. Efe'nin gözünden de ittirsiye çıkmış. Herhalde yolda birazcık yorgun olduğu için. Değil mi oğlum? Üzüm. Üzüm. Ben sana yarın pazardan alım da iyi tamam mı? Üzüm alım. Muz alım. Bir de sana meyve suyu alım. Efe artık normal çocuklar gibi azık koyacağım beslenme. Beslenmesiyle okula gidip gelecek. O zaman arkadaşlar videomuzun devamında görüşelim diyeceğim ama bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Zaten dün de video yapmamıştım. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Köy hayatımızda görüşelim. İki gündür o kadar yoğundum ki vallahi Aksaray'a git, okula git, geri gel, geri Aksaray'a git. Efe'yi yerleştir derken bayağı bir yoruldum. Ama dedi elhamdülillah şimdi her şeyim tamam. Cumartesi pazarda inşallah kalorifer sistemim döşenecek. Ondan sonra sıcacık herkes odasına girsin yatsın. Sonra ekmek yapacağım. Bir de çörek yapacağım.
Sağlıcakla girip güler oynar geçer inşallah. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.